Herkese merhabalar. Ben diş hekimi Şeyma Gökbayram. Bugün estetik dolgu hakkında merak edilen soruları cevaplayacağız. Estetik dolgu özellikle ön bölgedeki dişlerimizde e, estetik görüntüyü elde etmek amacıyla kullandığımız e, dişimizin rengine uyum sağlayan kompozit materyallerdir.
Eee,
Hastamızda ön dişlerinde e, çürük mevcutsa, doğuştan veya eksik dişlere bağlı olarak diş aralarında ayrıklık varsa, e, aynı zamanda yine e, doğuştan bir anomaliye bağlı olarak diş yüzeyinde renklenmeler mevcutsa estetik dolgulardan yararlanıyoruz. E, Fakat her zaman estetik dolgudan e, yararlanamayabiliyoruz bu tür hastalarımızda. E, Öncelikle detaylı bir klinik muayene yapmamız gerekiyor. E, Estetik dolgunun yeterli gelmediği durumlarda porselen kaplamalardan yararlanıyoruz. E, Estetik dolgu uygulamasında herhangi bir yaş sınırı bulunmuyor. Özellikle çocuk hastalarımızda travmaya bağlı olarak çok fazla kırıklara rastlıyoruz. Bu gibi durumlarda da estetik dolgudan sık sık faydalanıyoruz. Estetik dolgu ile ilgili en merak edilen sorulardan biri de e, tükettiğimiz gıdalara bağlı olarak renklenme veya kırık oluşur mu? Ağız hijyenimiz eksik olursa, aynı zamanda renkli gıda tüketimimiz artarsa ve düzenli diş hekimi kontrolüne gitmezsek diş yüzeyinde renklenme meydana gelebiliyor tabii ki. Kırık oluşumunun sebebi de tükettiğimiz sert gıdalardır. Dolgu yapılan bölgede herhangi bir şekilde e, koparma veya ısırma hareketi yapmamaya özen göstermeliyiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese sağlıklı gülüşler ve mutlu günler diliyoruz.
Tamam, ben.